Plastik cerrahinin ana konularının içerisinde olan yüz germe, bazı durumlarda yüzündeki sarkmadan şikayet eden kişi de cerrahiyi hani biraz daha öteleme gerektiği durumlarda bu problemi nasıl çözeriz diye düşündüğümüzde iple askılama yöntemleri çok güzel bir burada bize zaman kazandırmaktadır. Özellikle yanak ve boyun, jaw, çene konturunu bozan durumlarda bu tabii çok çeşitli ipler vardır. Bunlara işte thread deniyor. Silikon threadler, işte üzerinde şapka gibi çıkıntıları olan balık kılçığı şeklinde değişik firmaların ürettiği eriyenler ve de erimeyenler şeklinde iki grup ip vardır. Artık bu kişinin deneyimine, yaklaşımına göre ya da o iplerle aldığı sonuçlara göre cerrahın tercihine kalmaktadır. Ben hani silikon ipleri tercih ediyorum. Daha kuvvetli ve esneyebilen ipler olduğu için. Bunları ağız köşelerinden, yanak çizgisine yakın yerlerden hem yanakları kaldırmak, hem bu çene konturunu ortaya çıkartmak, bazı durumlarda kaş kaldırma sağlamak için özellikle şakak bölgesinde bir açılma, bir kaşın pozisyonundaki o düşmeyi düzeltmek için tercih edilebilecek, kalıcı değil ama zaman kazandırıcı bir yöntem olarak kullanabiliyoruz.